Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün gördüğünüz üzere CraftRise yenilendi. Gördüğünüz üzere üstü craftrise.com.tr yazıyor. Lobi yenilendi gördüğünüz üzere. Şöyle göstereyim lobiyi. Şöyle arkadaşlar, lobi yenilendi. Çok güzel oldu. Şimdi lafı uzatmadan hemen direkt oyuna geçelim. Evet, birinci partimizdayız arkadaşlar. Şöyle hemen. Gördüğünüz üzere zaten yaz teması falan gelmişti. Lobi değişmiş arkadaşlar. Güzel olmuş. Yani böyle güncellemelerin gelmesi lazım bir ayda bir. Yani haritalar gelmiş mesela, yani bu haritalar yoktu. Bu yıl gelmiş. Güzel yani. CraftRise yeniden doğuyor. Ben de zaten uzundan beri video atmıyordum. Bir video atayım dedim. Bu videoyu güzel bir like bekliyorum. Yani 50 like bekliyorum ya bu videoya. Hani güzel bir like atarsanız arkadaşlar ona göre video çekeceğim. Yani çok like gelmediği için video çekmiyorum. Kankam gel buraya. Yani şöyle, yoksa Minecraft sunucu tanıtımları da gelebilir yani. Çünkü çok tanıtacağım sunucu var. YouTuber oldum. Büyük. Kankam. Tamamdır, öldü. Çok iyi arkadaşlar. Yani CraftRise güzel oluyor. Bu arada CraftRise'de de beklerim yani sizi. Sizle de oynarız ama yani arkadaş isteği kabul etmiyorum. Ay. Ay ölmedi. Aa, uçmuyor adam. Hemen ikinci partımıza geçelim. Son part olsun bu da.